SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Yani bize oranın tahsis edilmesini istiyoruz biz.
Çardaklı mevkiinde yolcu almak için gelen köy minibüs şoförleri KRT Haber'e yaşadıkları sorunları anlattı.
Biz belediye başkanından yani senede iki sefer toplantı yapılıyor. Miting yapılıyor diye o sürücü kursunu boş duruyor. Biz orasını istiyoruz.
Miting alanları, miting zamanı He, anladım.
Yani biz iki gün gelmeyiverelim. Senede iki sefer miting oluyor. Biz miting günleri gelmeyelim. Fakat bize orası tahsis edilsin yani.
Miting zamanları diyorsunuz ki çalışmayalım o gün.
Ha, miting zamanları
Evet, aynen.
Evet.
gelmeyelim.
Aynen.
Burada aldığımızı sattığımızı
Oradan bize bir yer göstersin.
Bu alanda 20 minibüslük yer olduğunu, kendilerinin de 30-40 araç olduğunu belirterek şikayetlerini şöyle dile getirdiler.
devamlı aldığımızı sattığımız matı git gel git gel bak. O aşağı yukarı 150 araba var. Zıngazık olan yer 300 metrekareye.
Hepsi vardır canım. Buraya gelen.
Evet.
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 Akşama kadar da gelip gidiyor. Aldığımızı sattığımızı mazot parası vereceğiz.
Evet. Mazot da pahalandı.
Evet. Bize oran sürücü kursunu versin. Biz haftada 2 gün gelmeyiveririz ya.
15-20 dakika burada kaldık mı
Evet.
Onların konuşma günü biz gelmeyiveririz.
zabıta gelip bizi buradan çıkarıyor.
Yani miting olduğu günleri biz gelmeyiz yani.
Yeter ki buradan biz de oraya alsınlar diyorsunuz.
Ha, al muhtarcığım sen de.
Biz buradan 15 dakika sürekli kaldık mı zabıta memurları gelip arabaları çıkarın.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım, mahalleye daldın ağanı al bakalım.
Günde 3-4 defa çıktığımız zaman oluyor.
Anlıyorsun ya işi.
Evet.
Yani bize orayı tahsis ederlerse çok iyi olur.
Ha.
Ben Macarova köyündenim.
Vallahi bak burada oturacak yerimiz yok.
Peki buradan yetkililere sesleniyoruz o zaman.
Evet, tabii,
Evet tabii belediye
Evet, evet, evet.
Bir an önce
başkanımıza.
tabii.
çözsünler.
Belediye başkanımıza, özellikle belediye başkanımıza sesleniyoruz.
Ha.
Bize o sürücü kursunu versin. Bir de burada sorun şu. Bizim arabalarımız burada durmadığı zaman yolcu da mağdur kalıyor. Sıcakta bir yere gidemiyor.
Ha.
Evet.
Yağmurda bir yere gidemiyor. Yolcu burada bekleyemiyor. Bekleme duraklarında yağmur.
Artı buradan şuraya geçilmiyor, oradan buraya geçilmiyor.
Aynen,
Evet.
Zor geçiliyor.
aynen.
Geçilmiyor, geçilmiyor.
Vallahi ben bile geçerken zorluk çektim
Aynen.
Evet.
yani.
20 dakikada diyor araba kalkacak buradan diyor zabıta.
Ha.
Evet.
20 dakikada yolcu nereden gelecek buraya?
Ha, biz köyden geliyoruz.
Hayır, 20 dakikada araç da dolmuyor değil mi?
20 dakika diyor. Evet.
Dolmuyor.
Hayır zaten
Bizde 40
Tabii.
sabah gelip akşam gidiyoruz biz.
kilometre yerden geliyor. 50 kilometre yolda.
Nasıl dolduracağım arabayı? 20 dakikada kim bulacağım ya?
45 dakikada nerede ben yolcuyu bulacağım? Bir araya toplayacağım yolcuyu.
Evet.
Yani biz belediye başkanımızdan bize oranın tavsiye edilmesini istiyoruz.
Ha. Biz orayı versin. Haftada biz 2 gün gelmeyi veririz.
Bize o sürücü kursunu
Miting alanlarında oldukları zaman biz gelmeyiz oraya, istemeyiz.
ha, miting oldukları günü oraya var mı?
Ama boş zamanda bize orayı versin.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.